Selamünaleyküm arkadaşlar. Gidiyor bağım 7 yediliğiyle. Serdar da solumda beni solluyor. Kopuk uçurtmayla. Lan yapma lan. <laughs> Bas lan bas. Bende 730 dizel var. Serdar'da da uçurtma. Bendeki yırtık uçurtma. <laughs> Ondaki kopuk uçurtma. Al dediler Serdar'a 10 gün bin. Bu da 750 istedi, yok. Şimdilik bundan bir bak dedi yani karoserine, yani bunun yeni yedilerin gidişine gelişine, ne bileyim rahatlığına falan. Bunları öğrenmek için aldı 10 gün binecek beleşe. Depoyu doldur bin. Oo, güzel de gidiyor lan 730. <laughs> Vay gavur vay.
Demnächst rechts fahren.
Bari Serdar'a yetişebilir miyim? Vallahi tam gaz basıyorum yine yok. Öndeki vay ağzına sıçtığımın arabası nasıl gidiyor öndeki la? Gavur malı vay. Tam kopuk uçurtma. Lamborghini'nin 760-50'yi kovaladığına benzedi bu video şimdi. <laughs> Yani boş olsa Serdar kapatacak biliyorum hemen. Ben de hazır olum da hemen ben de basın bakalım. Neyse arayı açacak. Oho gidiyor.
Nach einem Kilometer rechts fahren auf die A3 in Richtung München.
<laughs> Lan bir müzümsüzlük yapmasak da. <laughs> Yine bastı bak Serdar. La ha şunun önüne bir çıkman ne olur ya.
Bitte rechts. An der nächsten Ausfahrt rechts abfahren auf die A3 in Richtung Köln.
Biliyor ki. Abi 5 daha sana. Serdar bunu yer şimdi.
Bitte rechts abfahren.
Ya araba çok elektron. Elini ne uçlatamıyorsun. Her şey oynuyor ya. Elini oynatmayla her tarafı sensörlü yani. Elinin işaretini anlıyor araba. Ay kavat vay. Çok güzel direksiyonu var. Hoşuma gitti. Döşünü sevdiğim. Bak bundaki Apollo'lar öyle güzel değil. 750'deki baktığımız gibi. 750'deki tam lüks fullüdü yani. Lan Serdar kapatmış gitmiş, haberim yok. Ha orada uçurtma. ABS'ini bırakmayalım. <laughs> La ana şerit neyi değiştirirken araba bir kendi kendine bir şey yapıyor ya. Elektronikler çalışıyor, gitmiyor araba sola. Araba geliyor ya arkadan. Lan aynen. Çok acayip bir şey arkadaş. Her şeyi garanti almışlar. Her taraf dört dörtlük. Hata yapmak mümkün değil yani. Serdar'ın yanına varayım.
Demnächst links fahren.
Kopuk uçurtmaya bak körüklere fısır fısır. Lah cihanın sinema araba gibi. Kötü gavur. Tek rakibi o yukarıdaki işte uçak. Yukarıdan uçan. Başka rakibi yok. <laughs> Bas lan bas, gitmiyor ki.
Nach einem Kilometer links fahren und der A3 in Richtung Köln weiter folgen.
İki tane yediğinin kopuşu yok bak.
Bitte links.
Üç araba oldu şimdi, ne bakacağız? İkisi 6'ya duruyor gayet çarşılı. Lazım değil şu anda.
Güzel lambaları var bu arabanın içinde. Yalnız buna da 2-3 gün lazım öğrenmek için bütün elektronikleri.
Nach einem Kilometer links fahren und der A3 in Richtung Köln weiterfolgen.
Ama ben bunu sevmedim arkadaş, 730. Güç yok güç. Ya ben benimkine alıştığım için ayağını diyadın mı ağırlığı, ayakkabının ağırlığı yetiyor gaza, anında ne bok yiyeceğini şaşırıyor.
Bitte links.
Bunda yükleniyorum tabana gazı, sonradan çekiyor turbolar. Ne olacak, arasında böyle bir motor daha var ondan. Bu 250 herhalde, o 550 beygir. Tam yarı yarıya fazla iki araba. Ama yine de iyi çekiyor ya bu ağırlığa, bu uzunluğa. Bak Serdar kapattı. Serdar Işık da beni götümden çeksin. Olmadı. Vay be, çok güzel araba ya. Lan Serdar'ın ayağına dolaşıp durma ha. Sağından solundan giriyorlar önüne. Frankfurt'un havaalanına geçiyoruz. Serdar bir araba sürüyor arkadaşlar. İnan benim 5-6 ayda kullandığım freni bu bir günde kullanıyor ha. Bitiriyor yani. <laughs> Tam gaz götüne sokuluyor bir fren. Çökezip duruyor araba ondan sonra. Ya şu içindeki lambalar güzel, hoşuma gitti. Gece mavi falan yanıyor, her türlü renkler değişiyor. Güzel bir şey oluyor. Direksiyon da güzel, küçücük. Biz bu videoyu GoPro ile yapmamız lazım ya. Böyle telefondan olmuyor. Kısa mesafe. GoPro bütün ebatı çok büyük. Size güzel bir video yapacağız bakalım. Yok ben bunda sound sistemi sevmedim. 750 de acayipti. Abo. Bu da iyi. Harman Kardon gerçi de.
Kopuk uçurtma, yırtık uçurtma, kopuşuyorlar bam.
Nach 3 Kilometern rechts abfahren.
Kopuşun bam lan. Serdar'ın sağından bir geçin mi vın diye. Ha. Ha, şunun önüne geçelim. Ulan direksiyon sola çekiyor. Ben sağa çeviriyorum, araba kendi sola çekiyor direksiyonu arkadaş. Bunda bir hal var. Yani ne yapıyorsa bu, fazla mı gidiyorum sağa ne? Beni sola geri çekiyor. Yani direksiyon kendi yapıyor ya. Ben daha böyle bir şey görmedim. Bilmiyorum ne asistenti varsa bunda. Şerit değiştirdiğin zaman kendi başka tarafa çeviriyor direksiyonu.
An der Ausfahrt 48 rechts abfahren in Richtung B43, Darmstadt.
Basla gay Serdar sen de ya. Ayağına dolaşmasalar basacak da ya oraya.
Bitte rechts abfahren.
Bak araba sola, şeride geçiyorum, araba sola çekiyor kendi. Tam otomatik.
Nach 600 Metern links fahren auf die A67 in Richtung Darmstadt. Bitte links.
Arkamızdan da bir tane küçük el arabası geliyor. Abo. Arkamda kız da bana vuracaktı kancık. Ulan bir acayip ana. Araba kendi fren yaptı, kemerler sıkıştı. Ya bu arabada çok acayip Sicherheit var yani. Dediler ona. Güvenlik var ya. Ana öttü öttü yani Nord acil bremsen, acil fren der gibi. Hemen yapıştırdı freni, kemerlerimi kastı. Ağrıtmadı da la. <laughs> Yalancıdan arav arav deseydim. <laughs> Yok yok ağrıtmadı. Acayip oldu. Kendi kendine bir şeyler yaptı bu ya. Güvenlik neye açıldı mı? Daha arabayı tanımadığım için ben bir yerini açmadım, bakmadım. Kendi açıktı hep otomatik. Serdar da yine göttenden gidiyor abilerini. Sıkıştıra sıkıştıra.
2000 kilometredeymiş arabada. Acayip araba ya. Çok aletleri var da hep öğrenmem lazım şunları. Neyse 10 günde öğreniriz. <coughs> Kapıdaki şişelikler, yerler, taşı, çanta benimkinden biraz daha iyi olmuş. Açık, kolay giriliyor buraya. Benimki içeride. Bunu iyi yapmışlar. Bunun aynası biraz küçük gibi geldi bana benimkinden. Ama yukarıda lambalar ne güzel ya. Gece acayip oluyor bu. Masmavi içi böyle mor. Disko gibi yani. 5-6 çeşit renge çeviriyorsun. Lan şöyle bir basamadık, yer yok la. Şöyle yavaştan da bir koyun bam gaza. Ya gitmiyor lan, kilometreye bak halen duruyor orada. <laughs> Oo, arabaya bak, şeritten çıkmıyor ya. Hayret. <laughs> Lan Serdar. <laughs> Kop lan kop, arkadan kop. Kopuk uçurtma.